Tüberküloz yani verem hastalığı çağımızın en eski akciğer hastalıklarındandır. Bundan 50 yıl öncesine kadar çok ciddi oranda insan ölümüne sebep olan ve bizim Türk filmlerine bile konu olan ince hastalıktır. Tüberküloz çok belirgin bazı belirtileri olan bir hastalık. Öncelikle bir öksürük oluyor. Bu öksürükler çok uzun sürüyor. Yani 3 haftayı geçen bir öksürük oluyor. Bunun yanında balgam oluyor ve balgamlar koyu ve sarı renkli oluyor. Bunun yanında kilo kaybı oluyor. Çok ciddi bir kilo kaybı başlıyor. İştahsızlık oluyor, gece terlemeleri oluyor ve bunun yanında hastalarda ciddi bir halsizlik oluyor. O yüzden 3 haftayı geçen öksürükler tüberküloz için yani verem hastalığı için önemli. En dramatik belirtisi ise kanama. Yani hastaların öksürükle kanaması oluyor. Biz buna hemoptizi diyoruz. Bu durumda ilk incelenmesi gereken hastalık mutlaka tüberküloz olmalı. Tüberkülozun tanısı da kolay. Tüberkülozdan şüpheleniliyorsa, yani 3 haftaya geçen bir öksürük varsa hastalardan bir balgam testleri alınıyor. Bu balgam testleri bir mikroskopta inceleniyor ve tüberküloz basilleri görülürse bu hastalara tüberküloz denebiliyor. Başka yollar da var. Kültürler yapılabilir, bazı kan testleri yapılabilir. Tanısı kolay ve ucuz, yeter ki şüphelenilsin. Ve tüberkülozdan şüphelenen her hastaya da mutlaka akciğer filmi çekilmesi lazım. Akciğer filmi çok tanısaldır burada. Akciğer filmine göre çok kolay tanı konulabilir. Tüberküloz hastalığı yüksek oranda bulaşıcıdır. Havadan bulaşır ve taneciklerle bulaşır. Bu yüzden tüberküloz hastalığı olduğunu bildiğimiz kişilerle yakın temastan kaçınmak gerekir. Covid kadar hızlı bulaşmaz, bir virüs kadar hızlı bulaşmaz ama uzun süre aynı ortamda kalmak, sekresyonlarıyla temas etmek tüberküloz için bulaşıcı olabilir. Bu yüzden de tüberküloz hastalarının aynı Covid'de olduğu gibi maske kullanması gerekir. Aynı ortamda bulunduğumuzda ortamın iyi havalanması gerekir.